Rüyada ölmüş kaynana ile tartışmak çok büyük bir bolluk ve bereket içinde yaşayıp rahat ereceğine, kısmetinin çoğalacağına, mutluluğunun özel hayatına olumlu yönde yansıyacağı gibi iş hayatındaki verimliliğinin de çoğalmasına vesile olacağına, iş dünyasında çok aranan bir kişi olunacağına, gün geçtikçe daha büyük kazançlar elde edeceğine, ticaretinin hızlanacağına işaret ettiği söylenir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş kaynana ile tartışmak çok büyük bir bolluk ve bereket içinde yaşayıp rahat ereceğine, işlerin yakın zaman içinde büyük başarılar getireceğine, eşinin içinde bulunduğu sorunlardan kurtulmasını ve kötü olaylar ile karşılaşmamasını sağlayacağına, çok rahat ve huzurlu bir döneme gireceğine, bol rızık elde edeceğine, gerçek mutluluğu tadacağına işaret ettiği söylenir. Rüyanın verdiği mesaja göre, en yüklü borçlarının rahatlıkla ödeneceğine, yol göstereceğine, kısmetinin çoğalacağına, sıkıntılarından ve sorunlarından kurtulup çok büyük bir huzura ereceğine, içine düştüğü kötü durumlardan kurtulacağına ve çok mutlu olup kendisine geleceğine, kendisi için isabetli adımlar atacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyada ölmüş kaynana ile tartışmak kısa süre içinde büyük bir zenginlik kazanacağına, birden fazla ortakla iş kurulacağına, üzüntülerini ve acılarını unutacağına, mutluluğunun özel hayatına olumlu yönde yansıyacağı gibi iş hayatındaki verimliliğinin de çoğalmasına vesile olacağına, eğitim hayatı ile ilgili olarak çok doğru ve yüksek getirili bir adım atacağına, sevilen insanlarla araya mesafelerin, dargınlıkların ve çıkar çatışmalarının hiç girmeyeceğine işaret ettiğine inanılır. Rüyanın yorumuna göre asla elden ayaktan düşmediği gibi, kimseden yardım almak zorunda kalmayacağına, iş dünyasında çok aranan bir kişi olunacağına, hobilerine eğileceğine, rahatın ve konforun yerine geleceğine, başarı için fırsatların artacağına, gelişim içine girileceğine delalettir. Rüyada ölmüş kaynana ile tartışmak hem zenginlik hem de makam sahibi kimse durumuna geleceğine, evlatlarına daima sahip çıkacağına ve onları desteklemekten hiç vazgeçmeyeceğine, gün geçtikçe daha büyük kazançlar elde edeceğine, deyim yerindeyse hayatının daha derli toplu bir hale geleceğine, sevincine ve mutluluğuna kavuşmayı başaracağına, işlerini düzene sokacağına delalettir. Rüya Tabiri kitabına göre deyim yerindeyse eşinin yar ve yardımcısı olacağına, huzurunun ve mutluluğunun yerine geleceğine, ticaretinin hızlanacağına, toplumdaki prestijinin sarsılmaz bir hale geleceğine, elindeki ile yetinmeyi bilen, çok küçük bir bütçeyle büyük işlere imza atan biri olduğuna, bilgisine ve becerisine güvenmediği işlere kalkışmayacağına yorulmaktadır.